Bu. Ha. Sizlerle birlikte arkadaşlar. Aa, oyunum da dondu. Ha. Karakter yapacağım. Puanlayacaksınız arkadaşlar yorumlarda. O zaman başlayalım. Bu arada merhabalar. Şu gördüğünüz gıcık, şöyle gıcık bir kız benim yanıma gelip duruyor. O yüzden onu takmayın kafanıza.
Merhaba.
Takmayın kafanıza arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Neyse. O zaman hemen karakter yapmaya geçelim. Hemen üst geliyorum. Arkadaşlar karakterimi sıfırladım şu an. Ve yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar nedense böyle bir şey yapasım geldi. Bilmiyorum, güzel bir şey yapmak istiyorum. Aa, aslında elbise yapabilirim arkadaşlar. Mesela şunu giy. Bu sefer beyaz mı karakter yapsam acaba? Neyse ya. Bugün de siyah yine yapacağım. Ve arkadaşlar elbise. Çok güzel olacak hemen. Nereden alıyorduk biz onu? Ha. Çantadan alıyordum. Saçı yazıyorduk. Arkadaşlar bugünlerde yavaş yazmak seviyorum. Bu ne? Dünyanın en kötü şeyi. İsmi neydi? Bilmiyorum işte ismini. Çantası. Hı. Arkadaşlar. Heh. Hayır, bu değilmiş. Arkadaşlar. Ya kaybettim. Bulup geliyorum. Arkadaşlar önüme bir kız geçti. Kimmiş? Senin diyor, bir şey demiyor. Ya nerede? Yine kaybettim. Bulmuştum az önce. Elbise yaz. Prenses 3 bilmem nesi. Gıcık işte. Ya yine gitti.
Ben bunu yapamayacağım. <gasps> Buldum. Bulamamışım. Ha, buldum. Ay. Olmadı bana. Bu sefer de kırmızı bir karakter yapalım isterseniz arkadaşlar. Ama duruşumu değiştireceğim. Aa, çok kötü. Ya neden olmuyor bana? Vallahi billahi. Bu ne? Palyonçoya bakalım. Zombi. Ninja. Ay. Vampir. Bu ne bilmiyorum. Kurt. Ve bu ne? Sihirli dadı. Arkadaşlar ben bunları ilk defa görüyorum. O zaman animasyonumu yapıp geliyorum. Animasyonumu bu yaptım. Pantolon seçecektik değil mi? Şort mu? Aa. Orada gördüğümüz şeyi yapalım bence. Çok kötü oluyor çünkü. Neyse yap. Ha, buradaymış zaten. Bulup gelmeme gerek yokmuş. Neyse bulup geliyorum diyecektim. De. Hı. Hı. Arkadaşlar şurayı bulup geleyim. Arkadaşlar şunu yaptım. Tamam bu. Siyah bir elbise buldum. Bu. Hemen 3'e kaydedelim. Kaydetme yuvası 3. Azra.
Azra siyah elbise diye kaydettik. Bir daha kaydedelim. Ya bu kimmiş ya? Berk kardeşine hesap. Ay yanlışlıkla kucağıma aldım. Kaç kaç. Allah seni. Dur dur. Bakalım. Kız mıymış, erkek miymiş? Masal TV. Hayır yapamam. Yapamam. Diyemem. Ya. Neyse bir dakika. Konuşup geliyorum. Arkadaşlar çıktı. Şu kadarca konuştuk. Çıktı. Neyse. Arkadaşlar o zaman bir tane daha karakter yapıp geleyim. Dur. Dur. Arkadaşlar yaptım karakterimi. Şimdi 4'e kaydediyorum. Kaydet. Ha, kaydedildi. Bir de buraya Azra Spiderman yazıyoruz. Dermane derman Spiderman da dermane derman. Ve bu kadar oluyor arkadaşlar videomuz. Faremizi şuraya alalım. Evet. Arkadaşlar. Aa, yanımızda kim varmış? Mert Aras. 123R. Mert Aras 123R. <laughs> Evet arkadaşlar, benim bu videomdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup yorum yazıp like atmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye. Adam büyükmüş. Neyse bye bye.